Haliliye Belediyesi olarak bölgenin temizlik filosu açısından en güçlü belediyeler arasındayız. Haliliye Belediyesi yaklaşık 400 bin nüfus, 150 bine yakın Suriyeli ile birlikte 550 bin civarında vatandaşımıza hizmet vermekte. 1835 sokağımız ana arter ve bulvarlar dahil olmak üzere sahada hummalı bir şekilde Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz çalışıyorlar. Lakin gün geçtikçe yeni sokaklar, yeni caddeler, yeni sokaklarımızın ilave edilmesi suretiyle ihtiyaç hasili dahilinde araç filomuzu güçlendirmek adına çeşitli kurum kuruluşlara müracaatlarda bulunmuştuk. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olsun, Türkiye Belediyeler Birliği olsun, şu anda 6 tane araçla birlikte temizlik işleri filomuzdaki araç sayımızı gerek süpürge gerekse çöp toplama şeklinde güçlendirmiş bulunmaktayız. Daha daha inşallah ilerleyen günlerde bizzati Haliliye Belediyesi'nin araçları olaraktan temizlik filomuzu, araç sayımızı güçlendirerekten tertemiz, pırıl pırıl bir Haliliye, her adımda, her sokakta, her caddedeyiz sloganıyla birlikte Haliliye'mizi inşallah tertemiz bir Haliliye haline getireceğimizin buradan müjdesini vermek isterim. Ben bu doğrultuda çalışan tüm ekipteki arkadaşlarımıza, tüm temizlik işleri personellerimize, gece gündüz mesai harcayan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımız da bize göstermiş olduğu teveccühten ve güvenden dolayı da teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.